Handle it!
Well played.
<laughs>
Şimdiden söyleyeyim. Die, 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 die.
The gates are open.
Abi.
İşe yaramayacak.
Göreceğiz.
Job's done.
The might of Dalaran has arrived!
Müzikle birlikte geldi arkadaş. <laughs> Ya hoş geldi, sefalar getirdi. Neyse ki <laughs> Kurban Bayramımız henüz bitmiş değil. <laughs> Uzun saçlar, deri ceketler, elbiseler, her şey karizma yerinde. Ama kim derdi ki o arkadaşı kesip yiyeceğiz. <laughs> Kurban Bayramı'nda.
Çok merak ediyorum. Kuzuya çevirince acaba şey olacak mı?
<laughs> Ay. Ay canım benim.
Özelliği işe yarayacak mı? Aa,
Vay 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 vay.
İşe yaramıyor. Bak özelliğini yok etti kuzuya çevirince.
Tabii ki.
Güzel mi?
Neler oluyor şu hayatta işte. Hayat. Bakalım.
Güzel.
I've got a huge gun!
Farewell.
Çok üzgünüm kuzen ama senin sonun o kuzu olacak.
No.
Aa, olamayacakmış. Çok şanslısın.
<laughs>
Çok şanslısın başarım.
Bir canlı olsa nasıl direniyorum, nasıl şey yapıyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Ayı.
Ayıcık.
Ayı geldi.
Hadi bakalım. Aynen ya, senin o kuzu çok tehlikeli kuzen. O adamın en büyük silahı o. Bir altı daha.
<laughs> Day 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 day. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Nedir?
Süpersin ya. Nereden döndürdü ya?
Yendim diye, yenmek, yeniyorum diye sevinmeyin, yeniliyorum diye üzülmeyin. Böyle adamın sonra ağzını bunu kırarlar. Day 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 day. İşte. <laughs>
Helal olsun kuzen. Benden önden
Allah sağ ol. <laughs> Ama son sahne bir canla. Allah'ım ya. Şuraya bak, çok komik oldu. <laughs> Erken sevindim kuzencim. Day day falan. O ne, sağ ol. Teşekkürler. Tebrik etmesin de birlik kuzenciğim.